Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane hologramlı kart, bir tane on tane de kart çıkıyor. Arkadaşlar shortslarımda gösterdiğim gibi öyle kartlarım var. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bunun fiyatı altı T L. Siz de alabilirsiniz. İki tane net hologramlı kart çıkıyor böyle yazarsa. Bu video kısa bir video olacaktır. Haberiniz olsun. Videoya geçelim. Tek tek açacağım. Şöyle gözüküyor. Şöyle size açayım. Ne çıktı? Oy, Ronaldinho çıktı. Ve Magalhaes çıktı, Gabriel. Bunları şuraya koyalım. Ayırayım. Sonra devam edelim. Bundan gördünüz siz. Ben Yedder ve Martinez çıktı. Ben Yedder'e sevindim. Martinez'e pek sevinmedim. Lot, pardon. Kaleci Martinez olsaydı daha güzel olurdu. Bunda ne çıkacak? Bakayım. Oy, Gonzalez ve Kulusevski. Güzel. Bunları da şuraya koyalım. Arkadaşlar bundan kenarlarından parlıyor. Hologramlı kart çıkacak gibi. İki tane almışım. Şunlardan şunu koyayım. Arkadaşlar, o Pele çıktı. Ve Bruno Fernandes çok iyi. Arkadaşlar bundan da güzel Kvaratskhelia ve Oosterwolde, öyle bir isim ben de pek bilmiyorum. Pele'nin çıkması çok güzel oldu. Arkadaşlar şurada ince bir detay var. Kalp var Pele'nin formasında. Buna biraz baktım ama Svensson ve Bennacer. Bennacer'i İbrahimovic sandım bir an. Milan olunca. Arkadaşlar kart açılımı bu kadardı. Siz de alın deneyim derim. Çok heyecanlı bence. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.